Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz diyelim öncelikle. Bugün sizlerle beraber kaktüs farmını size nasıl yaptığımı, ne ile yaptığımı hepsini anlatacağım ve size bugün kaktüs farmını öğreteceğim arkadaşlar, yapma yapışını. Ee, yanında gördüğünüz gibi yüz sekiz milyon paramız var ve e, yüz on milyon, yüz on tane de S P'miz var. İnşallah bugün dört takipçiden sonra çekilişimiz var. Akşam büyük ihtimal ki yayında olur. Arkadaşlar kaçırmayın. Discord adresimiz açıklama kısmına gidiyorsunuz. Oradan linke tıklıyorsunuz. O linkten sonra altta Discord adresimizin çekiliş bölümüne tıklıyor. Orada bir tık var. Tıklıyorsunuz. Çekilişe katılmış oluyorsunuz. Kazanma şansınız var. on kişi mi on beş kişi mi ne katılmış en fazla. Size katılın, yüzde yüz şansınız artsın. Ya ne golem vardı. Golemi iptal etmek zorunda kaldım arkadaşlar. Golemde ufak bir sıkıntı olduğu için o golem iptal oldu. Bu kadar kısaca. Neyse. Ee, şunları şimdilik atarız bir yere. Arkadaşlar e, hemen fazla uzatmadan, videoyu fazla uzatmadan size yapılışını göstereyim. Arkadaşlar kılıçlar görüyorsunuz mu? Yayımı, kılıcımı. Bunları hep kendim yaptım. Neyse şunu da bir yiyelim. Ee, önce yukarı bir çıkalım. Kaktüs farmını size bir büyük olduğunu bir göstereyim. Ne kadar büyük olduğunu arkadaşlar. Biz hafif kumunu biraz döşemiştik ama kum daha döşenecek yer var. Ee, zaten ben şu kadar size hafif bir yer göstersem o bile bize yeter yani arkadaşlar. Şu kadar bir şey göstersem, şu kadar az bir şey, kare bir şey göstersem o bile yeter. Şimdi arkadaşlar malzemelerimiz kum, taş ve kum, taş, kaktüs. Evet, kaktüstür. Arkadaşlar sizlere de bir saatler olsunuzu alırım. Yorumlara yazın. Niye hiç yorum yazmıyorsunuz? Üzülüyorum. Yorumlarınızı seviyorum sizin. Bol bol yorum yazın. Okuyalım biz de. Ben yorumları çok severim arkadaşlar. Yani o on bin tane bir tane videomuz vardı. Orada iki yüze yakın mı artık kaça yakın yorum yazmışlarsa hepsini okudum arkadaşlar. Hepsini. Ha, burada spawnerlarımız var. Hep çekiliş ait bunlar arkadaşlar. Ee, yakın zamanda iki ada sahiplendim arkadaşlar. Bir karanlık gecenin adası, o sahipli değil de kiralık gibi bir şey diyelim arkadaşlar ben size. Ee, ondan sonra acaba bir de yeni bir ada aldım yan hesabımda. Arkadaşım hediye etti diyeyim kısaca ben size. Neyse çok uzattık arkadaşlar konuyu ya. Neyse fazla uzatmadan şöyle hemen gidelim. Şuradan malzememizi alalım arkadaşlar.
Eğer bu kadar çok paramı nasıl kastım derseniz onu da onun videosuna da bir on beş like gelirse anlatırım arkadaşlar. Yani öyle bir bölüm çekerim nasıl para kasılır diye. Sıfır param olur. Ondan sonra acaba bir bölüm yaparım böyle birinci, ikinci, üçüncü bölüm diye. Öyle yaparım. Neyse. Şimdi şuradan bir stek, bir stek daha, bir stek daha alalım. Bu tamam. Chest'imize girelim. Burada bir yerde kum olacaktı. Burada yok. Burada. Ha tamam, buradaymış. Taş da alalım. Arkadaşlar iple de yapılıyor da ben kaktüsü taşla yapıyorum. Size de tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim. Yani sizin yine siz bilirsiniz. Ben bunlarla yapıyorum. Umarım seversiniz. İnşallah. Neyse. Yapılışını artık şöyle yukarı hızlıca geçelim. Ve arkadaşlar bunun gibi yapım videosunu istiyorsanız mesela e, kakao farmını yapmamı, kakao farmının yapımını istiyorsanız ve ondan sonra diğer videomun kakao farmını yapmasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abi şöyle bir kakao farmı yapsam da görsek de. Tamam. Arkadaşlar bakın. E, kaktüs farmımız. Öncelikle şöyle bir kum döşüyorsunuz, tamam mı? Bakın şöyle bir kum döşüyorsunuz. Altları karıştırmayın. Sadece bir kum döşüyorsunuz. Ondan sonra acaba üstüne kum. Şöyle birazcık kaktüs döşüyoruz. Tamam mı? Şöyle hızlı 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 biraz döşüyorum. Şöyle bir kare yapalım arkadaşlar şuraya. Şöyle hızlı hızlı şuraya bir döşeyelim. Şöyle hızlı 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 hızlı. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar farmımızı. Şöyle hızlı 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 arkadaşlar. Şunu da hemen gidelim. Dizelim. <clears throat> Şöyle. Arkadaşlar yani bu, bu oyuna başladığınız zaman ilk başta paranızı boşa harcamayın. Yani böyle gereksiz şeye para vermeyin. Spawner bu paraları almayın arkadaşlar. Boşa gider. Ee, spawner bazen spawner atıyorum e, burada. Bazen ama arkadaşlar. Spawnerlara atmak yani e, şeyine katılmayı unutmayın atılışan sizde. Ee, şöyle hızlı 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 düşüyoruz arkadaşlar. O kadar fazla yapmamıza gerek yok ya. Şöyle. Ya bunu zaten gösteriş olarak yapıyorum arkadaşlar. Yoksa böyle. Bunu iple de yapabiliyorsun ama iple ben tam yapılışını bilmediğim için size ben gene yöntemimi gösteriyorum. Bu bana da bu yapışı bana bir arkadaşım öğrettiydi. Sonra arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Bunun tabii ki daha büyürse daha güzel olur. Daha kolay olur sizin için.
Ben şu taşların üstüne bir şeyi e, taşı dizim, sonra kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Devam edelim arkadaşlar. Ee, burayı da taşını döşedik. Ee, kısaca arkadaşlar kum, kaktüs, taş. Önce alt tarafa kumu şöyle bakın. Kumu alt tarafa, bunu göstermedim büyük ihtimal. Kumu şöyle döşüyorsunuz. Üstüne kaktüs döşüyorsunuz. Bak şöyle yapalım kısaca size. Bir dakika. Şöyle yapalım. Tamam mı? Şunu da şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi taşımızı alalım. Taşlarımızı şöyle yapalım. Bunu beklerseniz daha iyi olur arkadaşlar. Bakın şöyle fidan. Şöyle şöyle olması da sizin daha iyi için olur. Nereden diyorsanız bunu böyle kırılıyor direkt. Böyle daha rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen aşağı inelim. Arkadaşlar sadece e, on dakika mı A F K bıraktım burada. on beş yirmi dakika. Bakalım bakalım verimli mi verimli değil mi? Bakalım bakalım. Yani güzel isterseniz bir e, en baştan e, otuz iki bin. Çok da iyi değil. İdare eder. Ben paramı yine geri düzeltirim arkadaşlar. Şu spawner'ı aldım. Dün bir golem daha almıştım on dokuz milyona. Bugün de on dokuz milyona bir golem aldım. Arkadaşlar ben golem hastasıyım. Golem almazsam duramam. Para veriyorum yani goleme ben. Bayağı da bir golemim oldu. Bakmak istiyorum ama ne kadar golemim oldu mu da bilmiyorum ki. Eğer golemi merak ediyorsanız kaç tane olduğunu yorumlara yazmayı unutmayın. Kilit dokuz. Merak etmeyin arkadaşlar, paramız çok. Yani baksana demirlerim var. Ondan sonra acıma ip var. Barut var. Ok var yani. Çürük et var yani. Bütün spawner var arkadaşlar. Çekilişe katılın arkadaşlar. Abone olun kanalıma abone değilseniz. Bildirimleri açın. Güzel yorumlarınızı yazın arkadaşlar. Ee, dünkü videomu izlemediyseniz dünkü videomu izleyebilirsiniz. yüz altmış altı, yüz altmış altı, hmm, bilmiyorum. Ee, hemen hesap makinesi üç yüz doksan yedi bak. Hesap makinesine bakacağım. Eğer hiç hesap makinesine bakmadıysa var ya. Bak hesap makinesi açalım. Ee, ne sayı neymiş? üç yüz bekle dur. yüz yüz altmış altı artı bir dakika iki yüz. Aynen arkadaşlar.
Biz de bu sayıyı diyelim de geç kaldık ya biz. İşte arkadaşlar böyle. Daha burada yapılar devam ediyor. Öyle arkadaşlar. Biraz da adamımızın şu bölgesine e, var. Kuzenim şuraya ev yapacağım falan diyordu da hani yapmamış daha. Şurada arkadaşlar fenerleri ben sayısını arttırdım. Bizim fenerleri çalmışlar. Ya bizim epic sandığı çalmışlar. Gitmişler onu çalmışlar arkadaşlar. Biri bize T P attı. T P. Dur dur. İs Go çekelim. Şurada Spartan'ım arkadaşlar. Şeyi. T P T P. Adamın biraz bilgisayarını çökertin mi görsün. Ben ben. Bak şimdi arkadaşlar. Şöyle. F yazalım. Neyse arkadaşlar. Ee, bir dakika. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadarlık olsun. Bir şey ona geldi acaba bir şey ya, ya da yanlış mı yaptım dedim de. Oyun çıktı. <laughs> Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Like butonunu çökertin. Bu aralar sağlam bir like geliyor. Eğer izlemediyseniz benim eğlence videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.